Bak ben kız kaçırmam. Kaçıyoruz. Senin kızını istemiyorum ki ben. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın nefese talibim hocam. Tutup bu eve gelin getirecek değilim. Evleniyoruz. Benim seninle bir işim olmaz. Hasretinden gel.
Fes. Hiç. Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Bak hala bağırıyorsun.
Sen de bağırıyorsun.
Seviyorum la seni. Seviyorum.
Sevenlerin çok olsun.
Olsun mu sahiden?
Hele bir olsun.
Sakın öyle bakma. Sakın gülme, sakın şirinlik yapma. Sakın suyuma gitme. Sakın beni yumuşatmaya kalkma.
Tamam.
Sen nasıl? Nefes şöyle durma.
Yok muydu?
He yoktu. Hiç suçu yokken saçından tutup sürüklediğin nefes var ya ana.
Ben o kadına sevdalıyım ana.